Şimdi geldik hocam, kapanışa da geldik, böyle anlarsın deyince de böyle sanki ben çok biliyorum siz bilmiyorsunuz. Anlarız demek, özür diliyorum hepiniz adına, ben kendi adıma söylemiş olayım, anlıyoruz, öyle anlamamız lazım.
Evet, estağfurullah.
Hocam aşk dedik, tarihin içerisinde bugün sadece bizim ülkemizde değil, bir genelin içerisinde bir ne bileyim işte birisi birine aşık olsa, bir devlet başkanı hangisi olursa olsun ortalık yıkılır. Hakeza mesela Adnan Menderes'i hatırlıyorum.
İnsan değilmiş gibi sanki.
Yani Aydan Hanım'la o aşkı, o muhabbeti mahkemelerde dile getirilip çok iğrenç şeylerle kullanılıp rezili rüsva edildi. Halbuki tarihin içerisinde nice insan var ve bunlar insanın bir siyasi lider olması, aşık olamaz mı? Birini sevemez mi? Ya da nasıldır bu, nasıl ifade edilir diye böyle tarihe geri dönüp baktığımızda mesela benim en sonki Delikanlı kitabında yazdığım meşhur Türkmen kızıyla Yavuz Sultan Selim'in o muhabbeti.
Cariyenin.
Sizden dinleyelim hocam.
Şimdi aşk mevzusunda tabii Cevher Başkan'ın yanında bizim konuşmamız da bu abesle iştigal ama artık hakkını helal etsin, kusura bakmasın yani.
Bence de, bence de ama.
Aşk insandaki en şiddetli duygu. Devlet başkanlarında da olur. Bu insanın fıtratında olan bir şey.
Evet.
Sevginin mertebeleri. Belki sizin sahanıza girmiş olacağım. 30 saniyelik bir kısım.
Estağfurullah.
Sevginin mertebelerinde aslında aşk aşağıda bir mertebe. Onun üstünde muhabbet, onun üstünde şefkat, onun da üzerinde rahmet var. Sevginin mertebelerinde. Aşkta mukabele olduğundan dolayı alttadır. Karşılık görmeyince düşmanlığa döner. Muhabbette düşmanlık görmese de sevgi devam eder. Ama şefkatte düşmanlık görse de sevgi devam eder. Rahmette düşmanlık da görse, muhabbette görse, ilgi alaka olmasa da Allah'ın rahmeti kullarını kuşatır. O yüzden en yüksek mertebedir.
Hı hı.
Şimdi bizim tarihimizde az önceki anlattığınız meseleyle alakalı mesela özellikle aşka gireceğim ama bizim tarihteki menfiliklerimize bazı şeyleri bina ederek bundan sonra tarih yazamayız.
Kötülüklere.
Kötülüklere bina ederek.
Hı hı.
Tarih, az önce çok enteresan ve güzel bir şeye değindiniz. Tarih tarihte olmuştur. Tarihin belgesi, bir insan ağlamışsa bu belgedir. Gülmüşse belgedir. Onun için öyle bakacağız. Medeniyetlerin mukayesesi yapılmaz. 13 asır önceki, 10 asır önceki medeniyetin mukayesesini 20. asırda yapamazsınız. Bizim tarihte aşklarımız da meşhurdur. Leyla ile Mecnunlarımız, Ferhat ile Şirinlerimiz, bunlar meşhurdur.
Evet.
Çünkü yaşanmıştır, çile vardır içerisinde, dert vardır, ızdırap vardır, gurbet vardır, hasret vardır. Mesela Yavuz Sultan Selim çok celalli bir padişahtır.
Hı hı. Sert.
Sert yani böyle. Hatta devrinde şunu derlermiş, bir adama beddua edecekken Allah seni Yavuz'a vezir etsin.
Oo, o kadar.
Tabi 3-4 tane vezirin kellesi gitmiştir yani. Öyle de celallidir. Şey yoktur. Ne diyelim ona, iltiması yoktur. Şam'a geldiği zaman 1516 yılında Mısır seferine çıkarlar. Şam'da kaldığı zaman onun hizmetini gören bir cariye vardır. O dönemde. Ama Yavuz'a aşık olur. Yavuz da aşık olunacak bir zattır yani. Hakikaten de Yavuz'dur. Aşık olur. Onun hizmetini görüyor. İşte çadırını temizliyor. Abdest suyunu bırakıyor falan. Yatağını seriyor. Aşık oluyor ama aşkını söyleyemiyor. Ne yapayım ne edeyim derken bir kağıda yazar. Aşık olan neylesin?
Derdi olan neylesin?
Derdi olan neylesin diyelim ona sizin deyiminizde. Onu da Yavuz yatarken bakar bir kışırtı var yastığın altında. Allah Allah, açar bakar kağıt. Derdi olan neylesin? O da alır, derdini söylesin.
Derdi olan söylesin.
Derdini söylesin. Koyar. Sabah gelir bakar ki aynen olduğu yerde kalıyor kağıt kalmış. Cariye paniklerdir herhalde bakmamış ama kağıdı açar okur ki Allah Allah, derdin olan derdini söylesin.
Söylesin.
O da yazar.
Korkuyorsa.
Korkuyorsa neylesin? İyi biliyorsunuz siz yazdınız bunu.
Hı hı. Hı hı.
Korkuyorsa neylesin? Yavuz bir daha bakar aynı kağıt. Ya korkmasın söylesin yani.
Hiç korkmasın, söylesin.
Bunun hiç korkmasın. Ama işte talih, aşk şiddetli bir duygudur. Aşka akıl kılıcıyla gidilmez der Mecnun babasına. Babası gelir der ki oğlum senin bu halin nedir, üstün başın yırtık çölde yaşıyorsun yani. Gel adam gibi otursana evinde yani, aklın başını al. Baba der ben aşığım. Sen bana akıl kılıcıyla geliyorsun. Aşk aslandır. Akıl kedidir. Kediyle aslanı boğdur, ya şey yapma, kavga ettirme. Kedi boğulur yani. Yani akılla gidilmez.
Aynen.
Cariye bakar ki yapacak bir şey yok. Nasıl söyleyecek? Bir bakış bir ansiklopedilik cümledir yani.
Hı hı.
Orada öyle bir bakış atfeder ki Yavuz'un gözüne. Yavuz'un gözü de Yavuz'dur yani. Şimdi hayran olduğumuz Yavuz. Orada sadece bir bakış atfeder cariyeye. Cariyenin kalbi dayanamaz ve vefat eder. Yavuz'un orada kucağına düşer, kollarına. Ve Hasan Can diyor ki ben sultanımın diyor son nefesine kadar hep iki damla gözyaşı akıttığına şahit oldum. Hep sordum söylemedi, sordum söylemedi. İsmini verdim, dedim ki falanca mı hünkârım, sadece başını salladı, evet. Onun o ölümüne hiç dayanamamış Yavuz. Bizim sultanlarımızın aşkı da meşhurdur yani. Ecdadımızı hayır adına bunu söylemiş oldum.
Aa.
Evet.
O zaman şöyle toparlayalım. Evet, kimsenin yanına öyle destursuz giremediği, korktuğu, çekindiği, zaten Yavuz adı da değil biliyorsunuz. Namı.
Selim.
İsmi Selim, Sultan Selim. Ama o kadar Yavuz ki, o kadar sert ki ona çok Yavuz derler. Ve Yavuz Sultan Selim olarak tarihe gider.
Baba mülayim bir adam, İkinci Bayezid, ama dede Fatih Sultan Mehmet. Şimdi dedeyi bilen, dededen aldıkları, dededen aldığı hızı babasında göremeyen, ya baba hani şu ortama bir bak, çevreye bir bak. Sonra nihayetinde işte geçtikten sonra o Türkmen çadırında oradaki bakıcının, cariyenin o yazıp bıraktığı kağıt, işte derdi olan neylesin? Yavuz'un ertesi gün cevabı derdi olan söylesin. Üçüncü gün korkuyorsa neylesin? Burayı gördüğü an Yavuz durur. Der ki bu kızın edebiyat bilgisi de var. Çünkü şiirin matematiksel yürürü birebirdir. Yani derdi olan neylesin dediği zaman aynı zamanda şair olan Yavuz Sultan Selim, derdi olan söylesin, korkuyorsa neylesin, hiç korkmasın söylesin. Tanımak ister ve Hasan Can'a der ki gelsin, görmek istiyorum. Tahmin ediyor zaten o kız olduğunu ama onu gördüğü andan itibaren tabi padişahın huzuruna çıkacak. Aşık girer girmez daha bir adım atar atmaz sultanım diyerek can verir ve orada vefat eder.
Evet, vefat etmiştir. Cenaze namazını kıldırmıştır Yavuz Sultan Selim.
Kıldırmakla da beraber orada mezarını yaptırmıştır ve mezarının başına merdume-i dideme bilmem ne füsun etti felek.
Evet.
Giryemi kıldı hün, aşkımı füzun etti felek. Şirler pençeyi kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek.
Allah Allah.
Ya benim diyor şirler aslanlar, benim pençemden benim şiddetimden korkarken beni bir gözleri ahuya zebun etti felek.
Ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun. Orada da hocam gittikleri zaman o çölden geçerken bir gürültü koptu diyorlar gecenin bir yarısı. Bir gürültü koptu ya, ama anormal bir gürültü, askerler dışarıda falan. Sultan Selim ne oluyor acaba diyerek dışarı çıkıyor. Bir hayvan ama hiç görmemiş hayvanı daha. Ya öyle bir hayvanı hiç görmemiş. Nasıl olduğunu anlamıyor. Birinin üzerine saldırırken arkadan bir yapışıyor ensesinden. Hayvanın kafayı yere vura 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 öldürüyor. O güne kadar da asker ne işimiz var bu seferde deyip sürekli homurdanıyor.
Çadırını ok atıyorlar.
Çadıra ok atılıyor, bu hakarettir, bu çok kötü bir şey, bir konuşma yapıyor zaten.
Niye geldik? Abi.
O kafayı vura vura parçalayınca o gün diyor tarihçiler, o gün bütün asker Yavuz'dan deli gibi korkmaya başladı. O hayvanın ne olduğunu daha sonra öğreniyorlar çünkü Osmanlı askeri öyle bir şey görmemiş, bildiğin aslan.
Evet.
Ortalama 250 kilo bildiğin aslanı arkadan pençesinden şeyinden nasıl yakalıyorsa, o yeleden nasıl yakalıyorsa ve o nasıl bir hırssa, zaten fiziği malum Yavuz Sultan Selim'in fiziği, vura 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 öldürünce diyor asker titremeye başladı.
Yelelerinden
Zaten şiirde de onu söylüyor, şirler. Şir dediği aslan demek.
aslan
Aslanlar pençeyi kahrımdan, benim pençelerimin kahrından olurken lerzan, bir gözleri ahuya, yerle bir olurken bir gözleri ahuya zebun etti beni felek.
yerle bir.
Hocam teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim ya.
He?
Hakikaten muhabbet olunca.
Biz de efendim çalışmadık. Bugün biz radyo ödüllerini almaya giderken hocama dedim ki gel beraber gidelim. Hocam da sağ olsun kırmadı, beraber gittik. Sonra ödülümüzü aldık. Gerek yılın en iyi radyosu Kral FM adına, gerek şahsım adına. Ali de ödül almış, bak onu da yeni öğrendim. Afrikalı Ali de DJ ödülü almış. Aslında radyo ödüllerini şey yapabiliriz ya, söyleyebiliriz. Diğer arkadaşların da. Ben hiç sevmiyorum öyle sanki herkes kendi kanalının ödülünü söyleyince biz örnek olalım. Ve kim ne ödül aldı Türkiye'deki bütün radyolar ya da programcıların isimlerini de söyleyelim ki bizim farkımız olsun, değil mi başkan? Bize bu yakışır ya, biz aldık, gerisini kim aldı? Başka kanalı izliyorsun, o aldı. Öbürünü kim aldı yani? Değil mi yani? Öbürünü kim aldı? O kadar çok mesajınız geldi. En azından Abdullah Yeral diyor ki abi şu mesajı bir oku. Okul bitti, o sen okumadın diyor ya. Sen okudun, okulu bitirdin işte Abdullah. Bursa Yıldırım'dan Selemene Emrah. Emrah Selemene. Bak başkan burada kızıyor. Seleme yok, selamlar. Mahmut Yıldız, Harun Yıldırım, Emrah Dalkıran, Müzeyyen Kaya. İsim okuyacağım. Mert Çakın, İsa Yılmaz. Efendim Cemile Çelik, Rukiye Turgut, Gülhan Uçar. Şuradan da isimler okuyalım efendim. Mehmet Can Kayım, Yılmaz, Bayram Yılmaz. Vay benim bayramım sabah beş iş başı diyor. Gecikirsem tek suçlusu odur. Ben ne yapayım, ben ne yapayım, ben ne yapayım. Selamlar, programda tarihçileri görmek ne güzel oldu diyor. Millet programı çok beğenmiş hocam. Ebru Çetinkaya, çevremizde zaman zaman duyduğumuz söz tarih okuyunca ne olacak ileride, ne yapılabilir, maalesef toplumumuzun tarihe bakış açısı, tarafsız bakacağız.
Teşekkür ediyorum.
Fehime Özmen, Fehime'nin de evladı dil tarihi okuyormuş İstanbul'da. Dileriz güzel, çok güzel yerlere gelsinler dilerim. Güzel okusunlar tarihi, doğru okusunlar. Samet Helvacı, Merve Tuysuz, Uğur Karagöz. Her birinize, her birinize, her birinize çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekten dolayı hem bugün işte ödülümüzü aldık ve ödülümüzü almakla beraber sizinle güzel bir gece oldu. Hakeza ödül dediğiniz nedir ki, 22 senem doluyor Ağustos ayında. 22 sene. Yani o kadar çok ödül almışız ki. Hani ödüle doymuşuz desek ukalalık kabul eder misiniz bilmiyorum. Ama motive eden bir şeydir. Yarına taşıyan bir şeydir. Ödül almasak da bugün bu program böyle yapacaktık. Ödül alsak da bu program böyle yapacağız. Ama önemli olan bizim buradan naçizane şunu çıkaralım. Motive eden bir şey. O yüzden siz de çocuklarınızı evde cezalandırmak yerine ödüllendirin. Sen niye bir aldın diye tokat vuracağına çocuk 5 aldığı zaman tebrik ediyorum yavrum. İyi karne getirdiği zaman güzel bir şey. İyi bir başarı elde ettiği zaman iyi bir şey. Hatta başarısız olduğu zaman şunu söyleyelim yani. Aslında sen bunun çok iyisini yapabilirdin. Sen kendine yazık etmişsin. Sen bunun çok üstünde bir puan alabilirdin. Çocukları motive ederek, mesai arkadaşlarımızı, yanımızda çalışanları daha iyisini yaptığında tebrik etmek, daha kötüsünü yaptığında cezalandırmaktan emin olun çok daha etkili. Bugün Erol Çalı hocamla böyle bir tarihin sayfasından küçük küçük böyle ama önemli noktaları paylaşmaya özen gösterdik ve bugün Sihirli Mikrofon ödüllerini kazananlar efendim. İkincisi düzenlendi. Yılın en iyi üniversite radyosu Marmara Radyo. Marmara Üniversitesi. Yılın en iyi radyo konuk programı Duygu Özkan, Süper FM. Yılın en iyi yerel radyosu Baba Radyo, sevgili Meltem aldı bu ödülü. Yılın en iyi şiir edebiyat programı Bedirhan Gökçe. Yılın en iyi radyosu Kral FM, Arabesk Radyosu yazmışlar. Ben bunu pek kabul etmiyorum, işin aslını söyleyeyim. Çünkü biz artık son dönem arabesk radyoyu da içimize alarak her dalda örnekler vererek sadece şu an popüler radyolar içerisinde her radyonun yaptığını yapıyoruz. Yılın en iyi halk müziği radyosu Yön FM, yılın en iyi tematik radyosu Radyo Seymen, yılın en iyi spor radyosu Radyo Spor, yılın radyo DJ Afrikalı Ali, yılın radyo show programı Serdar Gökalp Best FM, yılın en iyi slow müzik radyosu Joy Türk, yılın en iyi radyo haber spikeri Mehmet Can, yılın en iyi yabancı müzik radyosu Pulse Station, yılın en iyi haber radyosu NTV Radyo, yılın en iyi radyo televizyon sunucusu Kadir Çetin, yılın en iyi konuşan radyosu Radyo 7, yılın en iyi pop radyosu Süper FM, yılın en iyi remix programı Club İstanbul, İstanbul FM. Emeği geçen, yüreği geçen herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Başarılar daim olsun. Sevgili hocam, sizlere de teşekkür ediyorum. Programı bitirdik.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere huzurlarınızdan ayrılırken eğer ömrümüz yeterse, sesimiz soluğumuz yeterse yarın gece aynı saatte yine burada Kral FM'de buluşuncaya kadar kalın sevgiyle.